Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün, ups yanlış ekrana kaydık. <laughs> Bugün Xochi'nin Nordlarına bir göz atıyor olacağız. Kuzeylilerle oynuyor olacağız arkadaşlar. Şöyle bir şarjım ne alemde? Şarjımız biraz azalmış. Telefonu şarja takabiliriz. Bu arada ekran paylaşımının sesini kapattım. Oyunun sesi niye gelmiyor diye panik olduysanız olmayınız efendim. Şimdi hemen açacağız. Daha oyuna başlamadık şuradan. Şu anda geliyor olması lazım. Seslendirmeler gayet güzel gibi duruyor. Çünkü kayıttan sonrasında tekrardan dinlediğimde yeterli geliyor. Belki müziğin sesi bir tık azdır ama bence yeterli çünkü uzun süre sonra kafa şişirmeye başlıyor. Pekala. Şuradan aslında Undead'lerle oynarken kesinlikle çok güzel bir kart. Belki bakarsınız tekrardan daha iyi bir Undead ölemeyen maçı atabiliriz. O yüzden bu arkadaşı alacağım ki early game'de de taşıyabilme potansiyeline sahip bir kart. O yüzden bir karakter. Bunu tercih edebiliriz.
A divine hand and a mortal's luck.
Şu arkadaşı bir çekelim bakalım.
What a combo.
Nordlara göz atacağız. Harcanmamış her bir altının başına ekstradan bir hasar atıyor. Normalde de bir hasar atıyormuş o arkadaş. Yani şimdi Nordlarla oynuyoruz ya, Undead atıyor kafamıza. Pekala şu taunt'u alalım aradan. Onu buzlamasaydın keşke işte ya. Şanssız bir başlangıç ama sorun değil. Şöyle yapıp totalde yine iki birim almış olabiliriz. Bu arkadaşı alacağız. Sonrasında satacağız. Bundan gelecek bir birim ve ondan satmış olmamızdan kaynaklı gelecek bir altın sayesinde şöyle bir şöyle bir dizilim yapalım. Şimdi Kickstart bunun daha önce, çünkü en başta olduğu için bunun Kickstart'ı bunun Kickstart'ından önce tetiklenecek ve o esnada da sıfır ataklı bir birim olacağı için tahtada iki tahtanın toplamında biz ekstradan bir altını hak ediyor olacağız. Birazcık anlık şeyler yaşıyoruz. Burayı kesinlikle kolay bir şekilde kazanabilirdik ama savaş R N G'sinden kaynaklı berabere kaldık maalesef. Şimdi seni bir alalım. Dükkana bir upgrade atalım. Şu relic çok worth kesinlikle. Pekala savaşa çıkabiliriz. Şansa bak arkadaş ya. Burası da lose olacak. Bakalım ilk dörde kalabilmeyi başarabiliyor muyuz? Sonraki savaşları kazansak daha iyi. Evet, bu savaşı <laughs> kazanırsak çok zorla da olsa girmeyi başaracağız. Umarım güçsüz bir rakiptir karşımızdaki.
Eh, not divine, but fine.
Hadi bakalım. Kademe üç bir Nord. Eğer ki benim hedefim benden daha zayıfsa, atağı daha azsa onu direkt yok ediyormuş. O yüzden şöyle yapalım. İlk bu arkadaş savaşa çıksın. Umarım bunun saldıracağı birim... Ah be. Burayı da <laughs> kaybettik maalesef. Maalesef. Andaki bir start oldu. Ama <clears throat> hiç problem değil arkadaşlar. Hemen yeni bir oyuna girerek bunu telafi edebiliriz. Ana ekrana gelmedik bile bakın. O kadar Batı'nın en seri oyuna giricisi olarak <laughs> namım yürür. Evet, kesinlikle bu Hero Power bize çok büyük avantaj sağlayacak bir Hero Power. Nasıl olduğunu, ne olduğunu göreceksiniz. Savaş başlangıcında bir tane birim çağırıyor olacağız. Buradan şöyle bir Aztek startı yapalım.
Ta-da-ta-ta! I knew you'd come.
Direkt tur birde bunu bulmak çok iyi oluyor kesinlikle.
Let's begin.
Gördüğünüz gibi rakipte de aynı karttan varmış bu arada. O yüzden berabere kaldık. Taratatat. Evet, güzel güzel güzel.
No, not every offering impresses the gods, you see.
Yani Azteklerle oynamasak bile en azından o arkadaşın alacağı stat artışları sayesinde berabere kalabiliriz. <laughs> Yeter artık. Biraz kazanalım ama ya lütfen.
Hey, every grain of maize matters, you know.
Burada üzülerek dondurmak zorundayım arkadaşlar. Bu arkadaşı satamam. Satarsak kazanamayacağımız bariz aşikar olur. Satmamamıza rağmen yine de kazanamadık. Ama önümüzdeki iki savaşı kazanırsak umuyorum ki artık. Hadi şöyle güzel bir Nord bulalım kademe iki. Evet, sonunda. Sonunda bu kurtçuğu biliyorsunuz bayağı oynadığımız bir kurt. Sonrasında bunu satalım, muhtemelen statları daha iyi bir şey. Aztek'e mi dönüyoruz burada? <laughs> Pekala, şu şekilde savaşa gidebiliriz.
Direkt tek turda level atlatmayı başardık burada. Yine berabere kaldık. Yeter artık. Şu üç altı yapar. Yani hem bizim kazanmamız hem de dördüncü sıradaki adamın kazanmaması lazım. Kaybetmesi lazım ki ilk dörde girebilelim. Hadi bakalım. Burayı yüzde yüz kazanırız diye düşünüyorum. Sonra da sürpriz bir şeyler olmazsa. Rakip Hero Power ile üç tane kartımızı kesti durduk yere. Of. Bakalım. Evet, evet tam da dediğimiz senaryo oldu. Hem dördüncü sıradaki adam oyununu kaybetti. Hem de biz kazandığımız için ilk dörde zorla da olsa girmeyi başardık. Ama önemli olan oyunun sonunu getirebilmek tabii ki. Bakalım, bakacağız. Bence burada upgrade alsak bile çok iyi birimler alamayacağız. Dükkanı upgrade'lemeyi sonraki tura bırakalım. Güzel. Yani undead'lerle oynuyor olsaydım çok sevinirdim ama verdiğin karta bak yani. Ayıp ediyorsun oyun. En azından kurtumuz scale oluyor yavaş yavaş. Çok güzel. Kurdu bu kadar güçlendirebilmek çok iyi oldu. Kesinlikle o taşıyor şu anda bizi. Umarım daha iyi kartlarına, kartlarımıza da erişim sağlayabiliriz.
I foresaw this triumph. I swear.
Şimdi bir dükkanı upgrade edelim artık. Rastgele bir dost birime Berserk verelim bakalım. Buna gitti. Allah seni kahretmesin. Keşke şuna gitseydi. Hayatta kalırsa hem de bariyeri var. Kendisini ve daha önceden dondurulmamış bir düşmanı donduruyor bu arkadaş. O yüzden seni alacağız. Seni satacağız. Şöyle bir rol atacağız. Sonrasında seni oynayacağız. Seni de şöyle başa çekebiliriz. O yer değiştirme işi birazcık kötü oldu maalesef. Oha! Çok iyi.
Maalesef her biri daha önceden Frostbite'lanmış olduğu için daha fazla Frostbite atmıyor. Sadece kendisi Frostbite'lıyor ve rakibin Frostbite'ını da çözmüş oluyor aslında. Sıfır atakla saldırmış olduğu için. <laughs> Şimdi şu arkadaştan bir kurtulalım artık.
A bright play. The gods are dazzled.
Şöyle seni taunt yapacağız. Rakiplerin sürekli buna vurmasını istiyoruz basitçe. Sonrasında şöyle yapabiliriz yine tekrardan. Bir tane upgrade edelim bakalım. Buradan Frostbite için tercih edebiliriz. En güçlü dost birimimiz bu zaten. Bu kendine de Frostbite atıyor. Buradan bir avantaj sağlayabiliriz. Şu iki altını daha harcayıp ben rakibin sırasını şaşırtmak istiyorum. Çok iyi olay ya. Ya tabii bütün düşman Frostbite'landıktan sonra çok bir işe yaramıyor. Hatta dezavantaja sokuyor bizi ama yine de erken aşamada en azından birimlerimizin yeterince güçlenebilmesini sağlıyor. O açıdan çok iyi kesinlikle. Burada aratacağız tabii ki. Şu kart için geç kaldık. İhtiyacımız yok. Frostbite tetiklediğimizde artı bir artı bir kalıcı olarak kazanıyor. Aslında oynayabiliriz ya. Şuradan da çok Frostbite alıyoruz. Seni satabiliriz. Şöyle sen en sonunda kalabilirsin. Bir önceki savaşı kaybettiysen beş altına satılırım diyor. İkinci kurdumuz. Seni de satabiliriz artık. Şuradan bakalım ne vereceksin bize. Pekala. Seni istiyoruz bu yetiyi. Oo, hem de Clave'i var. Hadi bakalım. Maalesef kendi dost birimimizin Frostbite'ı sayılmıyor. Onu bir kontrol ettim arkadaşlar. An enemy yazıyor. Bir düşman birim dondurulunca faaliyete geçiyor. <clears throat> Güzel.
Şimdi seni istiyoruz. Rol atıyoruz. Rol atıyoruz. Seni alıyoruz. Rol atıyoruz. Rol atıyoruz. Şu Blessing spell'leri hmm, herkese kullanabiliyoruz. Bunu donduralım. Bunu almak istiyoruz çünkü. Seni satalım. yetmiş bire yüz. Onu nasıl geçeceğiz? Çok güçlendirmiş maalesef. Huh.
A flicker, a whisper, uh, meh.
Hadi şunları bir üçleyelim artık. Sanırım üçleyemeyeceğiz. O yüzden seni satalım. Şuradan en azından kutsama spellimizi elde edelim. Bir Aztek'i katlettiğimiz için iki tane kutsama spelli elde edeceğiz ve şu arkadaşa Overwhelm, bu arkadaşa bir de bariyer kazandıracağız. Kutsama spellleri keyword kazandırıyor arkadaşlar dost birimlerimize. Bir şeye kontrol etmişim az önce. Sadece Azteklere mi oynayabiliyoruz bu kutsama spelllerini? Herhangi bir dost birimimize oynayabiliyormuşuz. O yüzden denk geldikçe bu arkadaşlardan oynamak aslında hiç de fena değil açıkçası. Abi yok, burayı da geçemeyeceğiz sanırım. Güzel yere sekti Overwhelm kesinlikle. En azından berabere kalmayı başardık. Her geçen dakika bizim daha da güçlenmemizi sağlayacak ama şimdi oyunun birincisiyle tekrar kapışacağız. Bakalım onu geçebilecek miyiz? Alırsak Overwhelm sayesinde. Evet, sen nerede kaldın ya? Çok geç kaldın. Peki bir sonraki tur oynayalım. Umarım ölmez sağ kalırsak.
Overwhelm. Abi Taunt'a vursaydı Overwhelm'dan ona hasar sikecekti. Hem de Frostbite yediği için hasar almayacaktı bizim kart. Sonrasında kapışıp en kötü ihtimalle berabere kalacaktık ama şanssızlık, ne yapalım.
The gods laugh at us all. Today, mostly at you.
Yani hiç oynamadım ama çok iyi olacağını düşünmüyorum. Öfkeli bir birim. Çünkü önce atağı azalıyor hasar aldığı zaman. Ve diyor ki hasarım sıfıra düştüğü zaman rastgele başka bir dost birimin atağının yarısını çalarım ve onu dondururum diyor. E hem mesela atıyorum şu arkadaşın atağını çalacak. sekizin yarısını çalıyor. dört. E buradan da sekiz atağı siliyor. Frostbite atıyor buna da. Çok saçma bir kart. Kesinlikle. Abi bu Aztek inanılmaz bir Aztek. yedi tur sonra bir tane gardiyan kartı seçmeni sağlıyor. Gardiyanlar da bu şekilde arkadaşlar. yirmi yedi yirmi üç özellikleri inanılmaz zaten. yirmi beşe yirmi beş, yirmi ikiye yirmi sekiz. Yani inanılmaz özellikleri var. Keşke daha önce denk gelebilseydik. Şu arkadaşları bir satalım. Dükkanımızı upgrade edelim. Bir sonraki satın aldığımız birimin kopyasını alıyor olacağız tekrardan. Yani şundan bulursak mesela direkt üçlü olacağız. Hadi bakalım, umarım bu savaşı kazanırız. En azından berabere kaldık. Berabere kalmak bizim güçlenmemize daha fazla olanak sağlıyor. Çünkü hem savaşlar, oyun daha çok uzuyor hem de hayatta kalıyoruz. Ama kazanamadığımız için şu sağdaki kartta maalesef bir şey yaramayacak. Şimdi seni satalım madem. Seni oynayalım. Seni satalım. Evet. Seni oynayıp tekrardan satalım. Seni istiyoruz kesinlikle.
Şu kart bize kazandırma yolu olabilir. Bu kartı en başa koyacağız. Bir de yani şu kartın kalması gerektiğinden emin değilim artık. Ama kalmak zorunda ya. Maalesef ki. Haydi bakalım. Bariyerimiz daha gitmedi. Aa, bu çok kötü oldu ya. Şanssızlık. Kesinlikle büyük şanssızlık. Aslında aslında Frostbite atan arkadaşımız iki. ikide otuz bir map Frostbite atan arkadaş var ya, altındadığımız. En alt ortada duran. Onu ilk birimimin solunda koysaydım çok daha güçlü atağa ulaşacağı için daha iyi bir savaş geçirme olasılığımız mevcuttu elbette ama Nord'ların da bu şekilde güzel bir gücü olduğunu fark etmiş olduk. Şuradan kartlarını birazcık göz atacak olursak. Kartlardan. Bu arkadaşı ben pek sevmedim. Bizim oynadığımız en son potansiyeli olan bu arkadaşı. Aslında buna bir multi strike kazandırmanın yolu olsa çok güzel olur mesela. Oo, çok güçlü özelliğe sahip kendini feda eden bir arkadaş daha var buralarda. Aslında denk gelmediğimiz daha bir sürü kart varmış. Elbette oynadıkça, farklı oyunlarda denk geldikçe onların da gücüne bakıyor olacağız diyerekten efendim YouTube'dan videomu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz bir like atabilir. üç kayra üç YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Onun dışında görüş ve önerilerinizi yorumlar butonuyla benimle buluşturabilirken sosyal medya linklerime de açıklamalar kısmından erişim sağlayabilirsiniz efendim. Bir sonraki Arcane Rush videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.